Esenlikler arkadaşlar, Sıfırdan Zirveye serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde Prosesto ile son maçımıza çıkmıştık. Juventus U yirmi üç takımına karşı on kişi olmalarına rağmen golü bulamamıştık ve e, Prosesto Serie C'den yükselememişti. Bunun sonucunda bir karar alıp istifa ettik. Çünkü Serie C'de iki sezon geçirmiştik. Yani bir buçuk sezon teknik olarak ama iki sezon geçirmiştik. O yüzden daha fazla Serie C'de devam etmek istemiyordum. Evet, hedef Serie A'ydı aslında bir yerde. O yüzden Serie A hedefimizi gerçekleştirmek için başka bir Serie A'ya gittik. Şöyle göstereyim. Brezilya Serie A'dayız şu anda. Brezilya Serie A'da, Serie A'da Fortaleza takım, Fortez, Fortaleza takımındayız. Gördüğünüz gibi Fortaleza kendisi şu anda on beşinci sırada. Ee, aldığımız maaşın yaklaşık beş katını alıyoruz şu anda Fortaleza'dan. Kadromuz çok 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 daha iyi. Üçüncülük takımından bir, e, birincilik takımına, takımına çekmiştik şu anda. Fortaleza'nın e, Prosesto'ya göre çok iyi bir kadrosu var. Çok daha iyi bir durumda. Yani ligde şu anda yani biraz karışık lig gördüğünüz gibi çok fazla maç olan bir lig olduğu için Brezilya Ligi. Şu an on beşinci sıradayız. on üç maç oynadık. Önümüzde daha yirmi beş maç var. Biz yine e, Fortaleza'dan ligin ortasına gelmiş olduk. Ayrıca e, dikkat edebileceğiniz şekilde birkaç görsel değişikliğe gittim. Temayı değiştirdim. E, birkaç e, görsel ekleme yaptım. Logoları değiştirdim. Yani daha göze hoş gelebilecek hale getirmeye çalıştım. Çünkü hem bir değişiklik oldu, hem de bir takım değişikliği oldu, hem bir görsel değişiklik oldu. Bakalım birkaç ufak şey ekleme daha yapacağım. Şimdilik bu kadar. Şimdi hızlıca maça geçeceğiz. E, taktiksel bir değişiklik var. Bu maçla beraber daha kadroyu çok iyi bilmiyorum. Ufak, e, şöyle bir kendimce bir, e, hızlıca bir tek taktik oluşturdum. E, daha, daha böyle Brezilya'ya uygun bir taktik yapmak istedim. Şimdi hemen hızlıca maça geçelim. E, artık burada daha böyle hızlı ilerlemesi için yani birazcık ara sezon gibi olacak bu. Brezilya'da çok kalmayı düşünmüyorum.
Yani Seri C'den hızlıca ayrılabilmek için yaptığım bir şeydi aslında bu daha çok. Şimdi hızlıca maça geçelim. Daha sonra ben planlarımı anlatıyorum bu arada. Oyuncularla konuşalım. Seri C'de, Seri C'de bir buçuk son kalmıştık. Artık sıkmaya başlamış Seri C. Seri, hani oyunun da zevk vermesi açısından bir değişiklik yapmak için Brezilya'ya gittik. Ee, ben bu sezon sonunda ayrılmayı planlıyorum. Çok bilmiyorum, belki çok zevkli ilerler. Çok zevkli ilerlerse kalırız. Ancak benim hedefim e, bir sezonu burada tamamlayıp daha sonrasında tekrar Avrupa'ya geri dönmek. Şimdi hızlıca maça geçeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi böyle çok güzel değişiklikler var bu yeni temamızla beraber. Kadromuz. Ben e, yüz paketli yüklemeyi planlıyorum. Burada daha güzel gözükecek daha sonrasında. Şimdi başlama vuruşuna geçelim ve e, evet, maçımıza doğru ilerleyelim. Şimdi Talisca, Victor Sá, Victor. Şimdi dediğim gibi şöyle geniş açıdan bir tane daha çekeceğim. Şimdi Marlon, Marlon yaklaşıyor, Pochettino, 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 Pochettino. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Kısımları düzeltmeye çalışacağım. İstediğim gibi olmadı buraları. Hala denemelerimiz var. Şimdi devam edelim. Bakalım. Mateus Fernandes. Fernandes'ten Kalesi. Orada o kalecimiz Ricardo. E, şimdi dur. Ben Ricardo kullanacağım. Şimdi Ricardo kullanıyor. Ricardo'dan Ceballos. Ceballos, Hercules. Pochettino. Pochettino'dan Card Cardona. Cardona'dan Marlon'a. Marlon. Marlon. Pedro. Pochettino. Pochettino. Pochettino'dan Cardona. Cardona'dan Pochettino. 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 Pedro. Kalebe. Şimdi Brenner'e. Brenner. Brenner direkten dönüyor. Pedro. Duran attı. bir sıfır'a geçiyoruz. bir sıfır öndeyiz sahamızda. İlk maçımızda beşinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. İzleyelim. Pochettino, Pedro, Caleb, Caleb'i Brenner atıyor. Direkten döndü. Pedro Roca hızlıca geldi. Daha agresif, daha bireysel yeteneklere yönelik bir e, taktiksel yaklaşım bulunduk burada. Daha Brezilya futboluna uygun bir yaklaşım. Şimdi bakalım. Marlon Freitas, Ersin Danilo dışarıya çıkıyor.
Ben bir şey denemek istiyorum. Rahatsız ediyor çünkü beni çok. Şimdi şuraya geleceğim. Hızlıca şuradan bir tercihlerden şuraya getirsem acaba olur mu? Bir denemek istiyorum. Özür dilerim, şu an maça fark ara verdim çünkü görüntü olarak çok rahatsız ediciydi orası. Yani birazcık yazıları büyütmüştüm. Belki ondan olduğunu düşünüyorum şu an. Ee, böyle çözemezsem de e, başka bir tane bakacağım. Böyle çünkü rahatsız edici bir görüntü var şu anda. En azından şöyle. Evet. Daha baktık. Bakalım. Böyle değil de şöyle mesela. Kadrolar. Ne oldu? Bizim kadromuz ne oluyor? Sadece bir şey olabilir. Şimdi Marlon. Marlon. Orta içeriye doğru. Herkes. Pochettino uzaktan vuruyor. Çıkarlar. Ceballos şimdi onda aldı. Ceballos orta içeriye doğru. Bremer'e doğru. Bremer. Şimdi uzaklaştırıyorlar. Güzel başladık. İlk geçince. Şimdi Ceballos. Ceballos'tan Hercules. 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 Hercules'tan Pochettino. Pochettino. Pochettino'dan Ceballos. Ceballos. Ceballos'tan Hercules. Hercules'tan Tinga'ya. Tinga. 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 Ceballos. Ceballos şimdi orada Bremer'in önünde kaldı. Bremer. Bremer gidiyor. Bremer. Bremer. Orada Pikachu. Pikachu. <laughs> Pikachu. O bir penaltı. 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 Hakem penaltı veriyor. Şu an kanalımızda da bu arada Pikachu arkadaşlar. Ee, şaka değil. Gerçekten adamın, adamın adı Pikachu. Bir Pikachu topun başında. Pikachu. Pikachu vuruyor. iki sıfır. Pikachu'nun golüyle iki sıfır öne geçiyoruz. iki sıfır öndeyiz şu anda. Pikachu attı. Tekrar izleyelim penaltıyı. Pikachu çok güzel atıyor. Çok hoşuma gidiyor şu anda. Fortaleza iki. iki sıfır oldu. İlk yarı bitiyor. Şu an oyuncularımız nasıl? Güzel, güzel, güzel oldu. Ee, daha önceki Futbol Manager'ları, eski Futbol Manager'ları oynamış olanlar varsa daha ona yakın bir e, teması var aslında. Şimdi Tinga birazcık yorgunmuş. Tinga yerine Britez alalım. Başka bakalım. Ee, Marlon da biraz yorgunmuş. Marlon yerine de alabileceğimiz Britez buraya alsak. Buraya tamam. Zelilismi alalım. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Pikachu da birazcık yorgunmuş. Pikachu yerine de Macho'yu alalım.
Pikachu'yu çıkarmak istemiyorum ama şimdi zaten iki sıfırlık bir skor yakaladık. O yüzden hızlıca e, yorgun olan oyuncularımı çıkarmak istiyorum. Bol bol gol fırsatı. Çok iyisin çocuklar. Hadi devam edelim. Şimdi hızlıca ilerliyoruz. Evet. Şimdi Lucas Piton'la bir korner kullanacaklar. Lucas açtı orta içeriye doğru uzaklaştırıyor. Tekrar Lucas oynadı. Lucas ceza alanına girdi. Lucas, Lucas, Lucas vuruyor. iki bir. Bu maçı bu şekilde anlatmayı birazcık değişiklik olsun diye yapıyorum. Hani bakalım e, benim de hoşuma giderse böyle de devam edebiliriz. Ya da Eskişehir'de geniş sürede devam edebilirim. Geniş sürede de güzel. Marlon, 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 Mateus Fernandes, Mateus Fernandes, Talisca, Talisca, Talisca gibi bir oyuncu ve rahatsız edici rakip olması. Brenner bayağı kötü oynamış. Brenner'ı alalım oyuna. Ee, evet, Kaiser. Kaiser'i oyuna alalım. Bizim zaten as formumuz Kaiser. Sadece e, Kaiser tamamen kondisyon olmadığı için Brenner'le başlamıştık. Şimdi Kale. Makua. Makua gidiyor. Makua. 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 Brenner'e doğru. Brenner payıyla vuruyor ama John kurtarışını yaptı. iki bir öndeyiz. seksen beşinci dakikaya geçtik. Artık maçın bitimine az bir süre kaldı. Bakalım ne olacak. Evet. Marquis Cipriano. Roca. Roca şimdi ileri doğru kullanıyor. Tolisso. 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 Ricardo. Harika bir kurtarış. Bakalım hala ufak bir değişiklik yapabilme şansı var mı? Yok. Bir çıkartmak var. Luis Enrique. Luis Enrique. Marlon. Talisca. Talisca bir vurma. Oh, offside. Offside güzel. Yani Talisca birazcık geriyor beni. Evet, ilk maçımızda güzel, rahat iki birlik bir galibiyet aldık ama şey pek hoşuma gitmedi. Zannedersem geniş devam edeceğim ikinci maçta. Ee, bu çok hoş olmadı. Geniş sürede daha güzel oluyordu. Hani maçı oynadığımı pek anlayamadım ben. O yüzden bir sonraki maçta geniş sürede devam etme kararı aldım. Şu an yani. Şu an bir öyle bir karar geldi bana.
Şimdi devam ediyorum. Yani şimdi İtalya'da güzeldi arkadaşlar ama şimdi orada bizim affedersiniz aldığımız maç maaş seksen bin euro falandı. Vergiler çıkınca oluyordu maaş kırk dokuz bin euro. Yani dört bin euro ile yaşamak zordu. Hani borç gırtlağa dayanmıştı. Ama, e, zaten başarı gelmiyor. Bir, bir şey de var. E, bir baskı da oluşmuştu falan. Dedim böyle olmayacak. Şimdi sonra geldim. Buraya bir geldik abi. Oh. Kumsal. Zaten şehir böyle harika kumsalı var. Gece hayatı. Brezilya'nın güzel yerlerinden birindeyiz. E, yıllık da aldığımız maaşın, e, dört, hani vergiler düştükten sonra dört katı, hatta beş, bakın dört katı, evet dört katı, dört katı gibi bir rakam. E, bir anda oldu mu aylık şey on altı bin euro. E, tabii bir rahatlama geldi. Bir oh olduk. on altı bin euro da çok güzel para. Şimdi Brezilya'da daha ucuz tabii İtalya'ya göre. E, güvenlik, güvenlik <laughs> kısmı birazcık evet. Güvenlik kısmı biraz sıkıntı ama biz şimdi hayır, şimdilik hallettik yani. Şimdilik daha, e, daha sakin tesislerde ufak bir çıktık, hoş olmayan şeyler yaşandı. Sonra tesislerde devam ettik tabii. Tabii şimdi ben bu, benim için çok ilginç oldu. Geldim bakıyorum böyle acayip yetenekli oyuncular falan öbür tarafta kazmalarla oynuyor. Hani Viola hareket yapıyordu falan, böyle izliyordu adamlar bu ne falan diye. Viola vardı, Forestieri vardı. Şimdi burada herkes Viola Forestieri. Yani burada Viola Forestieri olmayan zaten kapıdan içeri giremiyor. Yani o yüzden bizim için de ilginç oldu yani şu an. Bakalım. Ee, bunlar çok önemli değil şu anda. Biz, e, yeni kariyerimize başladığımız için Fortaleza'da yeni kariyerimize başladık yani artık çok önemli değil bizim için bunlar. <laughs> Bakalım kim Lucero için teklif yapmışlar. Lucero. Ha. üç yaşında Lucero. Zaten tek forvet oynatıyoruz. Lucero bizim artık dördüncü forvetimiz yani. Üçüncü, dördüncü forvetimiz sırasında. Lucero'yu biz satabilir miyiz? Satabiliriz ya. Tabii gidebilir. Benim aslında aklımda daha iyi oyuncular da almak var. Ee, Yani tabii transfer sezonuna doğru bakalım. O arada birkaç, birkaç oyuncu var benim aklımda. Bir, ufak birkaç gözlem yaptım. Bir çıksın arada birazcık maaş yükü de azalmış olur. Bakalım tabii, tabii güzel. E tabii şimdi yetenekli oyuncular memleketi değil. Brezilya'dayız. O yüzden böyle altyapılarda inanılmaz oyuncular var. Yani bakıyorsun Avrupa'ya gelmemiş ama yani yetenek akıyor. Her yer yetenek zaten. Şimdi evet, bu maçta Renato Kaiser'de olacak. Şimdi hızlıca hemen talimatlarımızı ayarladık. Kadromuzu değişiklikleri yaptık. Şimdi bakalım. Güzel. Şuradan bakalım. Hmm. Kalebi. Kalebi çok iyi değilmiş. Ee, bakalım şuraya Renato Kaiser'i koysak buraya. Bakalım Kaiser istediğim şeyi verebiliyor mu? Aa, uzaktan tamam tamam tamam. Pozisyon özellikleri tamam. Çok aradığım şeyi vermese de iyi. İdare etsin şimdi bu arada. Pochettino da birazcık. Ee, yani şimdi ilk böyle devam edelim. Ee, yoruldukça oyuncular değiştiririz. Yok, İkinci maçımıza çıkıyoruz. Bu sefer bakalım ne olacak. Hızlıca bir maça çıktık. Yani şu olayı tek sevmediğim olay, e, takımların şu olayı. Çünkü takımların adı yazmıyor arkadaşlar. Yani Brezilya'da takımlarda takımların adı yazmıyor. Hani bakın gerçekten ya S P O diye, mesela S P O diye yazıyor burada. Aa, bu S P O kim? Yani bunu yazmıyor. Yani siz Brezilya takımlarından az çok bilginiz yoksa burada gerçekten sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani ben kenardan o yüzden bakmak zorundayım, e, Brezilya takımlarına. Evet, şimdi maça devam edeceğiz. Yani hızlıca Fortaleza, Fortaleza kariyerimiz devam ediyor artık. Prosesi yok artık, Fortaleza var. Bakalım Brezilya'daki kariyerimiz nasıl devam edecek. Evet. Bu arada stadyumumuz hakkında çok konuşmadım ama stadyumumuz da hani otuz altı bin kişilik bir stadyum, büyük bir stadyumumuz var. Hani, e, şeydeki resmini de göstereceğim, gösteririm size. Hani, e, birazcık tarladan bozma bir yerde olmuyorduk daha önce. Şu an öyle bir yerde değiliz.
Evet. Sao Paulo. Sao Paulo evet. Aradığım isim Sao Paulo. Şimdi şuradan bir e, geniş özet yapacağım. Güzel. Şimdi Michael Marlon. Oo, bir penaltı mı? Ha, yok, ben korktum penaltıyı. Tamam, James. Oo, James Rodriguez atıyor. bir sıfır öndeler. Başarabilirsiniz çocuklar. Bunu çok güzel bir şekilde orada önüne geçmişti. Ben orada bir an penaltı zannettim. O yüzden dikkatim dağıldı. Bakalım maçı çevirebilecek miyiz buradan? Fortaleza, Fortaleza sıfır, Sao Paulo bir. Şimdi Pikachu. Pikachu verdi Nacho. Pikachu. Pikachu. Wellington aldı. İyi bir pas değil orada Fabricio. Fabricio'dan Pablo Mari. Wellington. Wellington. Fabricio. Bremer şimdi Bremer. Bremer dışarıya. Devam edelim. James free kullanacak. James. Sadece çarpma top korner. Korner'e gidiyor. Şimdi James korner kullanacak. James. James, Luka Moura. Moura. Moura uzaktan baktı. Defansa çarpı top. Bir uzaklaştırıyor. Haydi çocuklar. Şimdi hızlıca bir ee, şuradan taktiklere gireceğim. Yani dışarıda güzeldi. Şeyi de çok beğenmedim ben. Sanırsam başka bir tema arayacağım. Renato Kaiser yerine Kalebe'yi alalım. Direkt e, Pikachu'yu yerine de Velison'u alalım. Devam edelim. Evet, hadi, hadi başarabilirsiniz. Şimdi Cagliari, James. James'ten Güler. Vitor Carvalho, Güler. Lucas. Lucas'tan Joana. Şimdi Lucas aldı. Joana. Kelebe. Vitor. Kelebe. Fabricio. Lucas. Lucas. Pozisyondan bir şey çıkmıyor. Velison. Kelebe. Vitor. João Santos. João Santos.
Bir korner var. Şimdi korneri kullanacak James. James. James pas verdi Ara Araujo. Araujo uzaktan direkten dönüyor. Doğru mu? Uzaklaştığım için bizden yavaş yapıyoruz. Şimdi Pereira. Juan Roca. Pardon, Pedro Roca. Joao Ricardo'nun ellerinde şu an top. Oyuncular ise biraz alışmam gerekiyor. Ayrton Lucas, James. James. Arbol, Arboledo. Vitor Carvalho. Pablo Maya. Pablo Maya. Uzaktan vurdu. Joao Carvalho. James. James Araujo uzaktan vuruyor. Top dışarıda. Pedro çok iyi oynadı. Şimdi Bruno Gomes. Marcelo Benito, Pochettino. Pedro Roca. Pedro Roca'dan Kalebi. Kalebi uzağa doğru. Makoa. Makoa aldı şimdi. Makoa. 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 Makoa geri oynadı Marcelo'ya. Marcelo. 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 Marcelo verdi Bruno. Bruno'dan Britez. Britez. Britez verdi Pedro. Pedro'dan Pochettino. Pochettino Britez. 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 Britez'den Bruno Gomes. Bruno Gomes. Britez verdi tekrar. Britez. Britez. Britez verdi Bruno Gomes'e. Bruno Gomes. Bruno Gomes gidiyor. Makoa. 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 Makoa orta içeri doğru. Pedro Roca'ya doğru. Şimdi öyle uzaklaştırmış. Kale bir girdi. Kale bir verdi. Makoa. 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 Bir offside itirazı var ama bakalım İtiraz kabul görecek mi? Bir inceleme yapılıyor şu anda. Gol iptal edildi. Offside. Evet, izliyoruz pozisyonu. Ne kadar? Oo, bayağı yerdeymiş. Evet, bayağı yerdeymiş. Oo. Bir anda bir pozisyon, bir offside itirazı bu sefer biz yapıyoruz. İnceleniyor tekrar. Offside var mı? Ne yazık ki offside yok. İşte gördüğünüz gibi bir sıfır yapıyorlar skoru. Şimdi hızlıca birkaç oyuncu değişiklik yapacağız. Ee, Pedro Roca bayağı bir yorulmuş. David, David Lafora'yı alacağız. Genelde daha kötü oynuyor. O yüzden Bokero'yu alacağız onun yerine. Bakalım. Başka değişiklikler var mı? Marlon. Marlon hem yorulmuş hem de çok yorulmuş. Brites'i buraya alalım. Brites'i buraya alalım. Stoperde de Cabellos'u alalım.
Tamam, şimdi değişikliklerimizi onaylıyoruz. Ve maça devam edeceğiz. Bir hızlıca birkaç değişiklik yaptık. Bakalım değişiklikler işe yarayacak mı? James şu an Santos uzaktan vuruyor. Joe Ricardo kurtardı. Şimdi korneri kullanacaklar. James. James. Aynı noktalara geldik. Şimdi kısa pas değil, biraz kısa paslaşma yapalım. Tempoyu da biraz arttıralım. Velison. Velison'dan Kalebi. Kalebi'den Makoa. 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 Makoa uzaktan vurdu. Mateus kalıyor top şimdi. Mateus. Şimdi Brites. Brites'ten David Dahora. Brites. Brites'ten Pochettino. Pochettino şimdi. Pochettino uzaktan vuruyor dışarıya. Mateus. Pablo Mayo. Pablo Mayo. Şimdi Velison girdi araya. Velison, Velison Makoa'ya doğru. Makoa dışarıya. Makuka'ymış pardon. Makoa diyor. Makuka. Abi Vitor Carvalho şimdi Kelebi aldı. Pochettino. Pochettino'dan David Dahora. David Dahora. David Dahora. David Dahora. Brites'e. Brites'den Pochettino. Pochettino. Şimdi David Dahora. David Dahora. David Dahora. Corner. Ferraresi orada engelledi David Dahora'yı. Şimdi korner çocuklar. Şimdi Pochettino kullandı. Mayo uzaklaştırıyor. Brites. Brites tacı kullanıyor. Şimdi David Dahora. David Dahora, Brites. Brites. Brites içeri doğru verdi. Ne yazık ki iyi pas değil. Kaleri. James. James. James gidiyor orada. Şimdi Pochettino aldı. Pochettino. Pochettino. Pochettino gidiyor. Pochettino. Pochettino. Pochettino dışarıya. Arda arda pozisyonlar bulduk ama şu ana kadar bir golle ulaşan Brites verdi. David Dahora'ya. David Dahora. Çok açtı ayağından. Ferrasi. Orada James. Mate. Mateus Ferra, Ferrasi. Ferraresi. Şimdi Pochettino girdi. Pochettino şimdi içeri doğru. Yukarı yukarı doğru önce Mak Makuka Makuka aldı. Makuka. Kalebi'ye doğru Makuka. Tekrar şimdi içeriye doğru. David Dahora'ya doğru. David Dahora vurdu. Kafayı Mateus'un getirdi.
Şimdi Joao Ricardo, Ceballos, Joao Ricardo, Ceballos, Pochettino, Pochettino'dan Kelebi, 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 Kelebi'den Pochettino, Pochettino, Pochettino'dan şimdi Marcelo, Marcelo, Elison, Elison, Bruno, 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 Elison. Şimdi orada Makka, Makka girdi içeri Makka, Mateus kalıyor ortada. Orejula. iki sıfır kaybediyoruz maçı. Ne yazık ki. Evet arkadaşlar. Maçı iki sıfır kaybettik. Fortaleza kariyerimiz bir galibiyet bir beraberlikle başladı. Bakalım nasıl devam edecek. Şimdi bugünlük e, bu kadar. Ama pardon, bugün bu kadar değil. Bir stadımızı gösterecektim. Bunu söylemiştim. Şimdi hemen geliyoruz. Şurada genel tesisler. Neredeydi stadımız? Evet. Heh. Evet. Arena Castelao. Evet, stadımız bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yapılmış. iki bin on iki tekrar yapılmış. Şu an kapasitesi pardon otuz altı değil altmış üç bin. Hatta altmış dört bin. Ben ters, <laughs> ters hatırlamışım birazcık. altmış dört bin kapasitesi var. Tamamı koltuklu. Gerçekten yani gördüğünüz gibi stadın büyüklüğü inanılmaz bir büyüklükte bir stadımız var. Yani sadece tek takımda tabii biz değiliz, e, bu arada. Yani gördüğünüz gibi birkaç takım daha bizimle beraber bu stadı paylaşıyorlar. Hı hı. Yani, e, tabii bizim için önemli olan Santos var bir tek. E, diğerleri çok önemli takımlar değiller. Neyse, dediğim gibi bugünlük bu kadar. E, kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Esenlikler. Görüşmek üzere.